Gelen çeken Hakkın Habibi Mustafa medet eyle kıyamette. Bak gelende müdür fani, yirmi Ya Rabbi Ebu Bekir, medet eyle kıyamette. Ya Hazreti Ebu Bekir, şefaat eyle kıyamette.
Amca.
Gökyüzünde
Çok teşekkür ediyorum amca.
hepinize hayırlı günler dilerim, hakkınıza hayırlı işler başarılı.
Teşekkür ederim.
Cenab-ı Allah'tan hepinizin hayırlı işlerde çalışmasını niyaz ederim.
Allah razı olsun. İyi günler.
İyi günler, hoşça kalın. Hepinize
Evet, şimdi köy imamımız e, işte o gel çalışanlarımız için söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Oradaki çalışanlar için hayırlı kazançlar, sağlık ve sıhhat içerisinde uzun ömürler diliyorum. E, bu Karkın köyünü unutmasınlar, yine yardımlarını esirgemesinler. Bu mabetler, bu hayır kurumları işte bu hayırsever vatandaşların hayırlarıyla ayakta duran bir kurumdur. Onun için bu hayırlarını yine esirgemesinler, her zaman bekliyoruz.
Teşekkür ediyorum hocam.
Bir şey değil, ben teşekkür ederim.
İyi günler.
Hayırlı günler.
Selamünaleyküm. Bu kaseti o ger çalışanlarımız için hazırlıyoruz. O ger çalışanlarımız için bir şeyler söyler, söylemek ister misiniz?
Çok sağ olun.
Hepinize selam söyleyin.
Mehmet Pehlivan'ın oğluna selam söyle.
Cümlesine selam söyle.
Allah razı olsun.
Mehmet Pehlivan'ın oğluna selam söylesin.
Aleykümselam.
Pehlivan ne diyordu lan Mehmet Bey?
Beni uyalar, adı sana bak. Çakır'ından iki güleşimiz var, beni yıkamadı. Berabere çıkarttılar. E sonra zaman geçti.
Eh, Bilal de öldüm diye çalış belli olur.
Ne Suriye, ne Suriye.
Bilal. He? Bilal dede.
Selamünaleyküm amca.
Aleykümselam.
Bu kaseti o ger çalışanlar için hazırlıyoruz.
Evet.
O gere çalışan gençlerimiz için bir şeyler söylemek ister misiniz?
Çok sağlıklı, çok da başarılı çalışmalarını diliyorum.
Allah razı olsun.
Cümlesinden.
Evet.
Çok hayırlı işler, çalışma başarılar.
Şu anda evet, şu anda abdest alacaksınız.
Oradaki arkadaşlar, efendim,
Şu anda abdest alacaksınız ilkindi için.
evet abdest alacak, Allah izin verirse namaz kılacak, onlara dua edecek.
Vakit ilkindi. İnşallah. Evet.
Çokça selamlar.
Peki, çok teşekkür ediyorum amca.
Güle güle.
Allah razı olsun. Selamünaleyküm Osman.
Aleykümselam abi.
Nasılsın?
Sağ ol abi, siz sorma. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bu kaseti OGER çalışanlarımız için hazırlıyoruz.
Evet abi.
OGER çalışanlarımız için neler söylemek istersin?
Abi bütün arkadaşlara selamlar.
Evet.
Herkese işte hayırlı kazançlar diyeyim.
Evet.
Ne diyeyim, köyde arabalar eksik artık. Arkadaşlar birkaç araba alırsa sevinirik yani.
Öyle mi?
He.
Peki, teşekkür ediyorum.
Sağ ol abi. Bütün arkadaşlara selamlar yine.
Aleykümselam.
Hadi görüşürüz.
Selamun aleyküm. Baba, bu kaseti OGER'de çalışanlar için yapıyoruz. OGER'de çalışanlar için neler söylemek istiyorsun?
Evvelce canlarının sağlığını isterim.
Evet.
Efendim, iyi olmalarını isterim. Güle güle çalışmak, bol kazanç isterim.
Evet.
Efendim, hepinize gözlerinden ayrı ayrı öperim.
Peki, teşekkür ediyorum.
Bir şey de.
Abdullah, sen neler söylemek istiyorsun?
Ben saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Evet.
Büyük olanların ellerinden öpüyorum.
Evet.
Hayırlı çalışmalar diliyorum.
Peki, teşekkür ediyorum. İyi günler. Selamünaleyküm enişte.
Aleykümselam.
Nasılsın?
İyiyim yavrum. Ne lan?
Bu kaseti OGER çalışanlar için yapıyoruz. OGER çalışanlarımız için neler söylemek istiyorsun?
Çok heyecan oldum. Çok selam söylerim.
Evet.
Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Ver oğlum gazı.
Peki. Evet.
Bu memleketten o, o memlekete bol bol selam gönderiyorum.
Teşekkür ederim. Bu çalışmanın için e, burayı, buradan ne gibi bir çalışma yapıyorsunuz? Bilgi alabilir miyim?
Burada kovadaki suyu aldık.
Evet.
Buradan götürüyor bizim kapıya.
Sizin kapıya götüreceksiniz.
He.
Evet.
Orada bir şeyler yapacağız işte. Kullanmayacağız da bir şeyler yapacağız.
Evet. Peki, çok teşekkür ederim enişte.
Güle güle oğlum.
Peki Ramazan, sen OGER çalışanlarımız için neler söylemek istiyorsun?
Allah işlerini rast getirsin. İşlerinde kolaylıklar dilerim.
Evet.
Çalışsınlar.
Evet.
Tabii köye yardım etsinler ama.
Öyle mi?
Köyü unutmasınlar.
Yani mezarcı elinize utandılar.
Peki.
Hani baba?
Onu
Allah işlerini rast getirsin.
Peki, teşekkür ediyorum.
Herkese saygı ve selamlarımı sunarım.
ocağını barkını yapmadı oğlum. Ocağı rezil çalışan yaptı.
Peki. İyi günler.
Güle güle oğlum. Sen anlatmayın.
Şimdi bu usta mı oldu bu?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Bu kasetimizi OGER çalışanlarımız için hazırlıyoruz. Kolay gelsin öncelikle.
Sağ olasınız.
OGER çalışanlarımız için neler söylemek istiyorsun? Mustafa amca.
Hepsine özel işlerine başarılar diliyorum.
Evet.
Selamlarımı ileteyim.
Evet.
İletiyorum. Çok çok selamlar.
Teşekkürler. Peki Mehmet, siz neler söylemek istiyorsunuz?
Vallahi ben de oradakilere bütün işlerine başarılar dilerim.
Teşekkür ediyorum. Evet.
Vallahi biz de burada uğraşıyoruz ha, görüyor musunuz? İşte ahır yapıyoruz, samanla yapıyoruz, derin işi.
Evet. Evet. Şu anda çamur.
Tamam mı?
Ekrana.
Çamur.
Aklını baş.
Çamur işi bizimki.
Evet.
Tabii.
He.
Aklını başına alsın çalışsınlar, biz burada.
Aklını başına toplasın, orada dursunlar.
Abdullah abi, sen neler söylemek istiyorsun OGER çalışanlarımız için?
Abi Allah kolaylık versin diyorum orada.
Evet.
İyi güneşlenmeler orada. Biz de burada gölgede çalışıyoruz.
Evet. Evet.
E, erik ağacını göstermiyor.
Çok müsait.
<laughs> He, erik ağacımız.
Evet. Bu erik ağacı. Meyveye durdu mu?
Var var, meyve var. Biraz geride çek daha iyi.
Evet. Meyveye durdu diyorsun.
He.
Evet.
He, bu, bu bahar.
Evet.
Sen de oğlum bahar ayı.
Duvarınızı ekrana yansıtıyorum.
Var mı?
Fakat e, şu köşe hafif yamuk duruyor.
Oo.
Objektifimizden kaçmadı.
Peki hepinize çok teşekkür ediyorum.
Oldu, güle güle.
Ekrana bir el sallayın.
Teşekkür ediyorum.
Hadi bütün hepsine buradan Allah'a ısmarladık diyek.
İyi günler.
Allah işlerine başarılar dileriz.
Sağ ol.
Allah işlerine rast getirsin.
Amin, sağ ol. Sayın seyirciler, şu anda Körüğün ahır çalışma alanında bulunmaktayız. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Bu kaseti OGER çalışanlarımız için hazırlıyoruz. OGER'de çalışanlara neler söylemek istiyorsunuz?
O yerdekilere işlerine başarılar.
Evet.
Şefleriyle dövüşmesinler.
Evet.
Kimseyle uğraşmasınlar işte. Yoksa burada gözü görüyor.
Evet. Ama sen de benim kamerama taş sıçratma.
Yok, siz kameraya taş sıçratmayın kardeşim.
<laughs> Evet.
İşte taş duvarın halini görüyorlar buradaki bir de vaziyeti.
Evet. Muhtara neler söylemek istiyorsun?
Muhtara da çok selamlarımı söylüyorum.
Evet. Evet. Arapça bir şeyler söylemek istiyorsan biz ona izletiriz.
Arapça hiç bilemiyorum.
Öyle mi?
Selam da söylüyor.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ee, diyorsun ki burada aynı ketir şukur diyor.
Evet, ketir şukur.
Ee, ketir sıra diyor.
Evet. Peki Mustafa abi, siz o çalışanlarımız için bir şeyler söylemek istiyor musunuz?
Başarılar dileriz.
Peki, teşekkür ederim. Siz gençler?
Sağlık ve başarılar dileriz.
Evet. Sen ya Mustafa?
O yerde çalışanlara başarılar dilerim. Bol döviz göndersinler memleketimize, kalkınsın.
Peki.
Kalkınsın.
Peki. Evet.
Çalışmalarına başarılar.
Evet.
Böyle taş duvarda çalışmasınlar.
Evet. Şu anda taşlar görmüş olduğunuz gibi. Bu taşlar nerenin taşları?
Adısı.
Adıs taşları şu anda ekranda. Duvar görüyorsunuz. Evet dayı. O yer çalışanlarımıza neler söylemek istiyorsun?
Her şeyi de söylemek istiyorum.
Evet.
İşleri rast gelsin. Allah sizinle versin.
Evet. Peki, çok teşekkür ettim. Görmüş olduğunuz gibi şu anda duvar kısmı hemen hemen tamamlanmak üzere. Şu anda inşaatın kısmına doğru ilerliyoruz. Evet. Samanlık bölümü burası. Burası ahır bölümü. Şu anda ikindi ezan okunuyor. Efendim?
Yani bir tek orada OGER şirketi var zannetmesinler. Burada da var yani.
Evet.
Mevcut yani.
Evet.
Yani bir de burası OGER yani.
Evet. Buranın da OGER olduğunu söylüyorlar, duymuş olduğunuz gibi. Peki, teşekkür ediyorum. Ekrana el sallayın. İyi günler.
İyi günler size de. İşlerinizde başarılar.
Sağ ol.
Hiçbiri aç, hiçbiri uykusuz, ne olursun kalamaz.
Baktın gördün şu insanları, sevdi mi delice.
Evet.
He.
Neden geliyorsun sen ya? Hoş geldin.
Ne zaman geldin sen?
Çay oraya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bu kaseti OGER çalışanlar için hazırlıyoruz. OGER çalışanlarımıza neler söylemek istiyorsunuz?
Burada en kültürlü olan adam Mehmetçiğin söylemesi lazım.
He.
Öyle mi?
Fazla yanaşma.
Fazla yanaşma, içine düşen.
Evet.
O yer hakkında konuş. İyi mi kötü mü bir şey diyor mu köyde?
Mehmet amca o yerdekiler için neler söylüyorsun?
Ya gelelim çay oluyor bizden geç.
Ne zaman geldin sen?
He.
Bizi ormanın hemen uğraşıyor.
Çalışanlara ne söylüyor yani? Gelsin mi, izne mi gelsin, çıkışa mı gelsin, köy iş, köyde iş güç nasıl?
Bir de iş gücü yok işte, bana ne, ben geldim geleceğim.
Gelecek mi?
Hadi tek konuş lan.
Gelmesinler mi diyorsun?
Papağanı da çıkar, kameraya doğru dürüst konuş.
Ha, konuşma.
Bunu ben, bunu ben alayım benim. Ben sergi.
Peki amca sen OGER çalışan olarak neler söylemek istiyorsun?
Yengem ben ne söyleyeyim ki?
on beş gün sonra oradan nasıl
Vallahi bilmiyorum.
He.
olsa.
on beş gün sonra geleceğim senden bir hafta sonra.
Evet.
Köyde iş gücü yok.
Öyle.
He.
Geziyor işte.
Enflasyon yüksek.
Turan abi sen neler söylemek istiyorsun?
Ben dedim ya işte, herkese selam.
Evet.
İşlerinde başarılar. Başka ne diyebilirim?
Peki teşekkür ediyorum. Ekrana bir el sallayın.
Allah'a emanet olun. Bay bay.
İyi günler. Evet sayın seyirciler, şimdi cami önünde, İmam Evi önündeki çalışmayı ekranlara getireceğiz. Kolay gelsin gençler.
Sağ ol.
Nasılsınız?
Sağ ol.
Bu kaseti OGER çalışanlarımız için hazırlıyoruz. OGER çalışanlarımıza ne söylemek istiyorsun İsa?
Öncelikle başarılar dilerim.
Evet.
Hayırlı işler dilerim.
Evet.
Sağlıklı sağlıklar dilerim.
Evet.
Vallahi biz de burada çalışıyoruz işte.
Evet.
Gördükleri gibi arkadaşlara sor.
Evet. İsa sen Dursun. O yerdeki çalışanlar için neler söylemek istiyorsun?
Başarılar diyorum.
Var çapı olan düğün olmuyor ki bir alay çekek ya.
Evet. Mustafa sen o yer çalışanlar için neler söylemek istiyorsun?
Herkese başarılar dilerim.
Evet. Mehmet amca nasılsın Mehmet amca?
Çok iyiyim vallahi.
O yer çalışanlarımıza neler söylemek istiyorsun?
Vallahi arkadaşlara selamımı söyle. Burada geçim zor, ona göre dikkat etsin.
Evet. Adem hocam siz o yer çalışanlarımıza neler söylemek istiyorsunuz?
Hocam öncelikle sağlık ve mutluluk haberlerini beklerim.
Gülmeden.
Yani onu güldürme beni. Şimdi ilk defa röportaj yapacağım. Şimdi daha önce biz oraya gittik. Artık bizim nasip bu kadarmış. Biz çıkış yedik geldik. Oradaki arkadaşların çalışmasını ben kendim temenni ediyorum.
Temenni.
Çünkü burada hayat pahalı.
Evet.
Onun için sağlık ve mutlu haberlerini beklerim.
Teşekkür ederim. Murat sen neler söylemek istiyorsun?
Hepsine başarılar abi.
Evet. Dursun. Şu Emin Kazan'ın taklitini bir yap bakayım.
Ne, ne diyor?
Devam.
Lan!
Devam et.
Kaçır çukura, lan Nizamettin!
Beni zahmettin lan. Beni dövenleri bıçakla. Benim
Hadi hadi şu taşı at bakayım Dursun.
Dayı. Bu kaseti Oger çalışanlar için yapıyoruz. Dayı. Oger çalışanlarımıza yapıyoruz. Neler söylemek istiyorsun Oger çalışanlarına?
Ne diyeyim baba?
Oger çalışanlarına neler söylemek istiyorsun?
Aman diyeyim ben de.
Bu kaset Oger'e gidecek.
Bir selam bari gönder. Bir selam bari söyle.
Hepsine selam söyle ben. Hepsine de selam söyle.
Peki. Aleykümselam.
Kalk kalk kaç önümde kaç.
Al. Ne diye diyorlar?
Hadi hadi.
Başlasın mı?
Hadi. Bak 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 bak. Aferin.
Aferin. on beş kilogram ağırlığındaki taşı Dursun görmüş olduğunuz gibi çukurun içinden dışarı atmayı başardı.
Adam kurek çalışıyor.
Son son nokta.
Son oldu.
Evet, yazalım.
Çıkma çıkma sen sen. Ha bir bak bakayım.
Benden selam söyle Bolu Bey'ine.
Selam demin dedim.
Nasip benden selam söyle Sıla'ya he mi?
Hadi bak.
Hadi bir türkü söyle Dursun.
Söyle bak söyle hadi. Söyle de televizyona çıkacak. Televizyona Seyredecekler orada.
Söyle lan. Hadi kaset bitmek üzere.
Git hadi.
Araya araya bulsam izini, izini tozuna sürsen yüzümü.
Devam et, devam et, devam et.
Daha bilmiyorum.
Bir daha söyle.
Dursun. Lan.
Dursun.
Demin ne dedim ben?
Dursun. Ha?
Aferin.
Evet.
Biz M H P'liyiz.
Ne kadar şey olsa da.
Evet, şimdi ay ekranda sayın seyirciler görmüş olduğunuz gibi şimdi ay ekranlarınıza geliyor. Akşamın ilk ayı.
Ayı.
Evet, görmüş olduğunuz gibi gökyüzü.